İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün malum Ramazan geldiği için buzluklarımızı doldurmak için sizlere kolay, pratik yöntemle patatesli gül böreği tarifini vermek istedim. Bir yufkadan nasıl daha çok patatesli börek çıkartabiliriz? Hemen bu tarifi yapıp sizlerle paylaşmak istedim. Ben böreğimi pişirmeyeceğim. Buzluk için yaptım. Hemen tarifine geçelim. Ben tavamı ocağıma aldım. Hemen üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ettim. Büyük bir boy soğanımı doğradım ince ince. Hemen onu da ocağıma aldım. Kavurmaya başlıyorum. Çabuk kavrulması için hemen üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Önce tuzumuzu ilave etmemizin sebebi soğanlarımızı daha çabuk yumuşatıp kavrulmasını sağlamak için. bir iki dakika kavurduktan sonra bir çay kaşığı toz biberimi, silme bir çay kaşığı karabiberimi ilave ettim. Ben bugün böyle tercih ettim. Sizler istediğiniz baharatı atabilirsiniz. Pul biber atabilirsiniz. Kekik atabilirsiniz. Kekikli de çok seviyorum. Haşlayıp rendelediğim dört adet patatesimi ilave ediyorum. bir iki dakika patateslerle soğanımızı da aromalarının birbirlerine geçmesi için güzelce kavuralım onları da. Benim patateslerim hazırlandı. Hemen ocağı kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Ve hemen sosumuza geçelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı su. Margarin veya tereyağı kullanmamıza gerek yok. İnanın böyle de yapın. Ee, gerçekten çıtır çıtır olacaktır. Bir çay kaşığı tuzumu da ilave edip tuzumuz eriyene kadar karıştırıyoruz ve böreğimin yapımına geçiyorum. Hemen yufkamı aldım. Masamın üzerine açıyorum ve yarısına gelecek şekilde e, sosumuzdan sürüyoruz. Diğer yarısına sürmüyoruz. Yarısını da yufkamızın e, sos sürdüğümüz e, kısma katlayacağımız için komple her tarafına sürmemize gerek yok. Dediğim gibi pratik, kolay bir börek tarifiyle geldim yine. Yapın, buzluklarınıza atın. E, misafiriniz geldiğinde, yemeğinizin az olduğunda, Ramazan'da malum e, akşam saatlerinde halsizleşiyoruz. Ama dolabımızda böreğimiz olursa biz ev hanımları için kolaylık olacaktır. Ben de bunu sizlerle paylaşıp faydalanmak isteyenler varsa yapabilirler diye paylaşmak istedim. İkiye katladığım yufkamı hemen ikiye kestim ortadan. İkiye kestiğim her parçayı üç parçaya kesiyorum tekrar. Ve haşlayıp soğuttuğum patatesimi Şöyle yufkalarımızı da aralarsak daha rahat patateslerimizi serebileceğiz üstüne. Hemen ince ince kıyılarına seriyoruz. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. O güzel, değerli ve güzel yorumlarınızı benimle paylaşırsanız, yazarsanız okumayı çok seviyorum. Eleştiriye de açığız, eleştiri de yapabilirsiniz. Hemen yufkalarımızı ince bir şekilde sarıyoruz. Gördüğünüz gibi çok pratik, kolay. Böreklerimizi kalın olan kısmından sarmaya başlıyoruz. İnce olan uç kısmını böreklerimizin altına kıvırıyoruz. Ben ilk yufkamı bitiriyorum. Hemen ikinci yufkama geçeyim. Ben üç yufkadan bugün sardım. Sizlere de hemen ikincisine başladığımı göstereyim. İkisini gösteriyorum. Peynirli yapabilirsiniz, ıspanaklı, pırasalı, kıymalı yapabilirsiniz. İç sosu, iç, iç harcı sizlere kalmış arkadaşlar. İkinci yufkamızı da aynı şekilde altı parçaya kesiyoruz. Bir yufkadan altı adet gül böreği çıkarıyoruz. Hem bereketli oluyor hem gerçekten pratik oluyor arkadaşlar. Yapın, deneyin, dolabınıza atın. Ne kadar sizler için kolaylık olduğunu göreceksiniz. Sizler neler yapıyorsunuz bana da yazar mısınız? Ramazan hazırlıklarınız başladı mı? Allah herkese sağlık, hoşluk versin. Ramazanınızı kolayca tutmayı nasip etsin Yüce Rabbim. Verdiğim tariflerin, e, tariflerde kullandığım ölçüleri arkadaşlar, e, videonun altındaki açıklama bölümüne birebir yazıyorum. Yapmak istediğinizde oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Kanalımıza göz atarsanız birçok tarif vardır. E, sevdiğiniz tarifleri inşallah yapar denersiniz. Yapanlar benimle de paylaşırsa çok mutlu olurum. Ben böreklerimi bitirdim. E, büyük boy kilitli poşetim var. Hemen hepsine dokuz adet olacak şekilde aralıklı koyuyoruz. Tam sıkıştırmıyoruz.
Böyle buzluğa atıyoruz. Buzluktan çıkarın. Buzlu buzlu fırınınıza sürebilirsiniz. yüz seksen derecede pişirirseniz gerçekten memnun kalacağınız bir börek oldu. Hemen birini doldurdum. İkincisine de geçeyim. Siz böreklerimin güzelliğini izlerken ben sizlere veda edeyim. Yavaş yavaş videonun sonuna gelmek üzereyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket versin. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sosyal medya üzerinden arkadaşlarınıza da paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.